Arkadaşlar merhaba, ben Özgür Maral. Bakın burada güzel bir yine yön var. Amerikan doları Kanada güçlü al gösteriyor. MT4 de gayet güzel bir şekilde bunu destekliyor. Hem 1 dakikada hem de 5 dakikada alış sinyali var. Yatırım yaptığımız yere gidiyoruz arkadaşlar. Amerikan dolar Kanada dolarını buluyoruz. 60 saniye ve alışı tıklıyoruz. Yatırımcılar gerçi %50-50 tercih yapmışlar ama bu alış sinyali ve MT4'teki Investing.com'daki güçlü allar 1 dakika, 5 dakika, 15 dakika ve yarım saat. Özellikle şu ikisi bizim için önemli. Gayet teşvik ediciydi. Wow, çok düştü şu an. Ama düzeltecektir kendini. Şimdi bu adımda kurtarmadı. Diğer bir adımı bakalım, belki de kurtarmıştır. 114'lere çıktı bir yer ama kaybetti galiba. Onaylanmıyor, kaybetti. Evet, diğer adımı attık. 22'lere ulaştı. Arkadaşlar bu şekilde videolarımı paylaşıyorum. Sizlerin ilgisi ve desteği ile bunu yapıyorum. Abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolar çekmeye, daha yararlı bilgiler paylaşmaya, daha heyecanlı videolar paylaşmaya çalışacağım. Bir kere olsun paylaşırsanız sevinirim videomu. Paylaşmazsanız da canınız sağ olsun. Evet, 140'lara ulaştı. Görüyorsunuz. 111, 140, 0, 33 dolar almış oldu. Tabi 33 dolar değil, 5 dolar ve 20, 25 dolar, 8 dolar. 2 dakikada 8 dolar hiç fena değil. 2 dakikada 8 dolar, yani nereden baksan 25-30 lira. Taş atıp kolunuz mu yoruldu diyeceksiniz. Hayır. Gayet güzel bir yükseliş. 1 dakikada, 5 dakikada alım sinyali. Değişen bir şey yok bu tarafta.
Bir kere daha gidelim. 140'lara ulaştı. Biraz <coughs> inmesini de bekleyebiliriz. 140 en son gördüğü yerde. Bunlara da dikkat edebiliyorum bazen. 140. Belki biraz aşağılara 120'lere falan gelirse mesela gidebilirim. Daha emniyetli olur. Burası da yeterli sayılır. Biraz altlardan girmiş olduk kendimizce. Çayımız da yanımızda arkadaşlar, eksik etmiyoruz. Çaysız yatırım olmaz. Çayı da bir taraftan yudumluyoruz arkadaşlar. Çay güzel bir şey. Derken ikinci adım biz yine de ayarlayalım. Henüz saniyemiz var ama son saniyede çıkabilir. Mesela şimdi maalesef kurtarmadı. İkinci adımı yine atıyoruz. Evet, yine ikinci adımda şaha kalktı. 128, 138, 10 puanlık bir fark var. Büyük ihtimalle burada olması lazım yine 33 doları. Tabi son saniyeleri beklemek her zaman için faydalıdır. Bir anda çok büyük değişiklikler bazen olabiliyor. Aldı arkadaşlar, görüyorsunuz. Kazandı yazışını burada göreceğiz. Gayet iyi. 5894 oldu. Bakalım şimdi. 1 dakika, 5 dakika.
Bir şey değişmedi. Yine alım yönüne doğru devam ediyoruz. Orada bitmiş pozisyonlarımız. Üçüncü adımda kazanmış. İlk adımda, ikinci adımda kazanmış. İkinci adımda kazanmış. İkinci adımda kazanmış. Bu da burada takılı kaldı. 108'de aldık. Pardon, 138'de almışız. Yine biz ikinci adıma hazırlanalım. Bu adımı yine kaybettik birinci adımda. Diğer adımı şimdi koyduk. Sayfa bir yenileyelim. Takıldı gibi sanki. 28 saniye var. Evet, son 17 saniyede şu an gerideyiz. 126 gözüküyor. Bu bizim için ikinci adımdı galiba. Tabii ikinci adım 20, tabii ikinci adımı koymuşuz. Üçüncü adımı ayarlamamız lazım.
Yani şunu bir atlatabilsek dondu gibi sanki. Böyle kaldı. Evet, şimdi dördüncü adım atmak gerekiyor. 100. Bunu en sona alacağım arkadaşlar. 150 dolar koydum. Bir yerde takıldı bu linklerde bir hata var. Umarım gerçi çıkışta olduğunu görüyoruz. Rahatlıkla alması lazım. Bakın çok çıktı, hem de kesinlikle alması lazım. Görüyorsunuz %100 alması gerekiyor. Anormal bir şekilde çıktı. Burada kazancı göreceğiz. Burası takıldı ama MT4'ten incelediğimiz kadarıyla kesinlikle alması lazım. Burası aldı. Burası kaybetti. Neden kaybetti? 100 kazandı, 50 kaybetti. Son bakiyeyi de göremiyoruz şu an. Az sonra bir tekrar açacağım arkadaşlar. Evet, tekrar döndük. 5834 dolar şu an.
Alım sinyali. Biraz güçlü gireceğim arkadaşlar şu an. 50 doları çıkarmak için. Bu atımı kaybetti. Biraz dedim ya güçlü gireceğim. Almadan bırakmayacağım arkadaşlar onu. Ve kapandı ve kazandı arkadaşlar, görüyorsunuz. 5714 5879 dolar oldu. Tekrardan arkadaşlar. Bu videoyu da arkadaşlar burada kapatmadan evvel bitmiş pozisyonlarımızda gösterelim ki aklımızda bir şey kalmasın.
Şurada ilk adımda kaybetmişti. İkinci adımda kaybetmişti. Üçüncü adım kaybedince 150 dolarla girdik. 100 dolara kazandı, 50 dolar kaybetti. Biraz da link hatası vardı sanırım. Biraz yüksek girdim, 20 kaybettim ve 100 kazandım. Dolayısıyla son 5879 dolara ulaştırdık arkadaşlar. Abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif aldığınız videodan. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.